Evet değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Bu kısa videomuzda Konka teknik analiz çalışması yer alıyor olacak. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir diyerekten Konka'nın teknik görüntüsünü şöyle sizlerle beraber 3 günlük grafik olmak kaydıyla başlayalım. Sonra akabinde diğer farklı analiz yöntemleriyle endekse göre veyahut da ne bileyim bir altına göre durumu nedir? Farklı açılardan değerlendirelim. Şimdi Konka'nın bu total görüntüsü arkadaşlar. Güçlü bir direnç yapısı var aşılamayan ve o direnç yapısı bakınız bizi epey zorladı. Ve bu direnç bir gün aşılacak diye ümit ediyoruz ve bu aşılım geldiği takdirde arkadaşlar Konka'da güzel bir potansiyeli de hep beraber görmüş, telakki etmiş olacağız, idrak etmiş olacağız. Konka'daki bu yükseliş buradaki direncin kırılımıyla beraber arkadaşlar şahlanışın işareti umarım olur diyelim. Şöyle destek hattında bir alalım. Görüntümüz bu şekilde. Bakınız majör görüntümüz bu. Direncimiz net, desteğimiz net. Dirençte net bir baskı noktamız var. Destekte yine aynı şekilde güzel bir dönüş gerçekleşiyor. Bakınız 4 defa ortalama bir destek dönüşü var. Ve bir türlü şu noktadan kopamadı destekten. Bakınız yaklaşık 3, 6, 9, 12. Şöyle yapalım bunu. Bakalım yaklaşık kaç günlük bir mesafeyi göreceğiz buradan. Hemen o işaretimiz nerede? Tarih aralığı. Evet bakın şurada yaklaşık şu destek temasının ortalama şuraya kadar ortalama 61 günlük. Yani 2 aylık bir süreç var arkadaşlar bu arada. 2 aylık bir süreci konsolidasyonla geçiriyor. Bakın şimdi 4 saat grafiğine de gelelim. Grafik görüntümüzü şöyle bir sıfırlayalım. Şimdi 4 saatlik grafik bazında da bakın bu yaklaşık 2 aylık konsolidasyon bölgesini de şöyle özetlemiş olacağız. Burada bakın çok net aşılamayan bir direnç hattımız var. Bakınız bu da minördeki direnç noktamız. Hemen burayı da kırmızı yapalım. Bakın çok net. Hemen destek bölgesine şöyle alıyor olacağız arkadaşlar. Burasını şöyle yapalım. Yeşil olarak işaretleyelim. Yeşil ya da mavi fark etmez. Evet. Şimdi görüntü bu. Burası da bizim majördeki, pardon minördeki görüntümüz. Burayı ben ara bir renk alanı içerisine dahil ediyor olacağım. Şu şekilde bakınız. Görüntümüz bu değerli dostlar. Tablo bu. Bu sıkışma içerisinde bakın ilk kırılım noktası eğer ortalama şöyle kopuş noktası olarak biz 51.15 seviyelerin üzerine atabilirsek yukarı yönlü bakınız 57 bandına doğru hareket gelebilir. Bu sıkışmadan Konka'da bir potansiyel olma ihtimali yüksek diyoruz. Şimdi hemen şöyle gelelim. Günlükteki indikatörlerinin durumuna bakalım. Evet. Günlükteki indikatörler.
Evet. RSI tarafında yukarı yönlü güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Çoklu indikatörler olumlu. Hemen şuradan MACD indikatörünü tekrar ekleyelim. Buradan kalktı şimdi birden. Evet. Şöyle yapalım onu da. Evet. Durum bu Konka'da değerli dostlar. Görüntü güzel. Şimdi bakalım dolar bazlı görüntümüz ne diyor bize? Yani bu ana hat kırıldığı takdirde yukarı yönlü güzel bir potansiyel oluşacaktır diye bekliyoruz Konka tarafında. Çizgi grafik bazlı öncelikli olarak almak istiyorum. Görüntüyü şu şekilde bir önce tespit edelim. Bakınız ne güzel bir sıkışma içerisinde. Bu açıdan baktığımızda Konka tarafında potansiyelin pozitif yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Konka XU100 diyelim. Şimdi endekse göre durumuna bakalım. Bakınız oldukça endeksinde gerisinde kalmış Konka. Bakınız ciddi anlamda endeks gerisinde kalmış arkadaşlar. Bakınız Konka halka arzından itibaren bakınız güzel bir endeks üstü getiri. Sonrasında çakılıyor. Bakınız endeksin altında bir getiri durumu söz konusu. Tekrar bir toparlanma gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani burada endeks üstü bir getire doğru tekrar yönelebilir. Evet. Konka XAUSD diyelim. Ons altına göre değerlendirelim şimdi de. Evet, Konka ons altın grafiğimiz. Yine aynı benzeri görüntümüz bakınız. Burada da güzel bir alçalan üçgen görüntüsü mevcut. Arkadaşlar bakın şöyle aldığımız zaman. Bakın buradaki kırılım yukarı doğru geldiği zaman Konka tarafında da yine olumlu bir hava oluşacaktır diye bekliyoruz. Evet, görüntümüz bu Konka tarafında. Umarım yukarı yönlü hareketini hep beraber görmüş olacağız. Tekrar TL bazlı görüntüsünü de alalım. Evet, ekranımızı şöyle kaydetmek isteyen arkadaşlarımız kaydedip şu şekilde bırakabilirler. 51.15 üzerinde 57.15 akabinde kırılım gelirse de zaten yukarı yönlü o majör hedefleri tekrar çizmiş oluruz değerli dostlar. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Katıl linkimiz yine videonun açıklama yorum kısmında. Katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletebilirsiniz. 7/24 kripto para işlemlerinizi yapacağınız referans linkimiz yine burada. %10 komisyon indirimiyle 7/24 kripto para işlemlerinizi spotta ve vadeli de yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.